Eğer ki gideceksen benden bir gün, yumup gözlerimi çeviririm başımı. Bir damla gözyaşı olur senin arkandan süzülen. Yıkılmış bir beden olur geride kimsesiz bıraktığın. Eğer ki gideceksen benden bir gün, sana adadığım bu kalbi bütün nefretim ile sökerim yerinden o gün. Sensizliğin yaralarına tuz basarım parça parça. Gözlerini her dakika özlesem de sıkarım dişlerimi, söylenirim kendime. Böylemiydi verdiğin sözler daha dün? Eğer ki gideceksen benden bir gün, diz çökerim denize o gece. Avuçlarım sahili ve seyrederim parmaklarımın arasından süzülüşünü. O kadar çoksun ki bitmek bilmez, arınmaz ellerim. Gözlerin ise beklemekten hiç kapanmaz. Eğer ki gideceksen bir gün, cehennemin en sıcağı parıldar içimde. Şiirlerim bir ok gibi saplanır kalır bedenime. Susturamam içimdeki seni ve gömerim kendimi diri diri sensizliğin en karanlık derinine. Eğer ki hiç gitmeyeceksen, hep kalacaksan bende, yeniden doğuşu olur bedenimin. Adanması olur sonsuzluğa bu aşkı. Bir ömrü vermek olur avuçlarına. Yaşamak olur seni seninle saniye saniye. Tüm kutsallığıyla bize bahşedilenin adı sonsuza dek inadına yaren, inadına sevgi olur.